Herkese selam. Bugün çalışmaya yine devam. Biraz tornacıya rotilleri verdim. Gazaltı kaynak yaptıracağım daha sağlam olsun diye. Normalde kendim de yapabilirim ama yani tornacıdaki gazaltı kaynak gibi değil benim yaptığım. Çünkü orasının çok güçlü olması gerekiyor. Artı dün bir yanlışı daha gördüm. Daha doğrusu biraz daha takviye isteyen, güçlendirilmesi gereken bir yer vardı. O da tekerin iç maşası gördüğünüz gibi çok güzel kaynaklı. Hem üstten hem alttan tutuyor fakat burası boştaydı. Yani yolda giderken bir yere çarpsam teker dönecekti. Onun için dışarıdan bir takviye koruma yaptım. Artı güçlendirme yaptım. Ve çok da şık oldu. Yani görüntüsüne bir görüntü daha kattık. Artı güçlendirdik. Her şey on numara gidiyor. Artı şu anda kapak işiyle uğraşıyorum. Kapağı yapacağız. Allah nasip ederse. Şu anda onunla uğraşıyorum. Her şey çok güzel olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, takipte kalmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler.